Vallahi bu kadar övgüden sonra ben teşekkür edip ayrılmak istiyorum.
Hakkınızla Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli Divan Başkanı, değerli Divan, çok değerli derneğimizin Genel Başkanı, Oda Başkanım, odamızın değerli yöneticileri, derneğimizin değerli yöneticileri, Eminönü Şubemizin çok saygıdeğer üyeleri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi tabii geçmişi yaşayanlar burada olunca ister istemez biraz çok öncelere gidiyoruz. Ben her bir genel kurulda öncelikli olarak sevgili Kemal Güner'le başlamak istiyorum. Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyusun. Derneğimizin yönetim kurulu başkanı. Dün yine bir duayeni kaybettik. Sevgili Akdemir çok iyi tanır. Giresun'dan Cevat abimizi kaybettik. Giresunlar bilir. Fikriye sen Giresun'sun. Başka kim var Giresun burada? Evet. Cevat abi bilmeyen yoktur. Giresun'da dernek mücadelesinde Ziya Başkanım çok iyi hatırlar. Çok emeği olan bir insandı. Ona Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyusun diyorum. Tabii o kadar geçmişe gittiniz ki Sayın Başkanım. Bir eksiğimiz var. Genel kurulda bunun altını çiziyorum. Ya şu derneği yaşayan insanlarla bir kaleme alalım ya. Yani nasıl kurduk, nasıl gelişti, nereye geldik, neler yapıldı. Ya şurada bir zamanda bunu anlatmak zaman yetmez değerli başkanım. En az 3-4 saat bir zaman olacak ki anlatalım geçmiş günleri. Mutlaka bunu kaleme alacağız. Mutlaka. Yani hem odalarımız için geçerli bu, hem derneklerimiz için geçerli. Yaşayan insanların ağzından mesleği nasıl kurduğumuzu, nereye getirdiğimizin mutlaka bir tarihçesi yazılması gerekiyor. Şimdi tabii neyi anlatayım, nereden başlayayım bilemiyorum ama büyük bir değişim yaşıyor değerli arkadaşlar. Bu değişim Covid döneminde de maalesef yine önümüze gündeme geldi. Öncelikle Covid döneminde hayatını kaybeden %30 civarında meslektaşımız hayatını kaybetti. 1600'den fazla vaka gerçekleşti. Hatta şurada bile kimsenin ben maskesi dokunmasını istemiyorum değerli arkadaşlar. Devam ediyor görüyorsunuz. Her gün binlerce vaka, her gün onlarca insan kaybediyoruz.
Biz tabii birkaç şapkam olunca 90'da yola çıktığımızda hep değişimi gören bir anlayışımız vardı. Dünyayı araştırdık, ülkemizi araştırdık. Hep meslek camiasının önüne bir değişim sürecini anlatmaya çalıştık. Hep bunlar üzerine kurguladık. Ve bugün pandemi sürecinde de şöyle birkaç cümle ifade etmek istiyorum. Yönetim anlayışlarımızı, iş yapma anlayışlarımızı mutlaka gözden geçirmeliyiz. Bakın hala birçok kurum iş yerine gitmeden işlerini sürdürüyorlar. Bunu yaşıyorsunuz, ediyorsunuz. Eğitim konusu da bana göre aynı konuda. Ben eğitimlerle ilgili birkaç altı çizmek istiyorum. Bunun aslında mimarı her zaman İstanbul'da sorulmuştur. 3-5 büyük proje var değerli arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi 1992-93 yılında ilk defa eğitmenlerle eğitim modelini İSMA kurmuş, TÜRMOB'a mal etmiş, sonra İSMA bunu devam ettirmiş. Binlerce insan biliyorsunuz. Ben bunun çok büyük proje olduğunu inananlardan biriyim. İkincisi enflasyon düzeltmesi. Şimdi emin olunca Veysel'i burada göremiyorum. Veysel kaynak olarak bugün aramızda yok zannediyorum, değil mi?
Gelmiyor başkanım. Gelmiyor başkanım o. Silivri'de kalıyor, gelmiyor.
Evet. Şimdi rahmetli İlhan Güven, Erol Demirel, ismini her zaman saymaktan bugün Hüseyin Fırat, 5-6 arkadaşa, ama proje İlhan Güven'e aitti. Ya dedi, böyle böyle bir enflasyon muhasebesi uygulaması var. Yazılımcılar dünyanın parasını istiyor. Biz bunu yaparız başkan dedi. Arkadaşlar öyle proje haline geldi ki İstanbul'daki o proje TÜRMOB'a mal edildi. 50 bin CD üretildi. Hep unuttuk bunları aslında. Ve eğitmenler oluştu. Türkiye'nin dört bir yanında bunlar eğitime verildi. Onu şöyle bir anıyla anlatayım. Çok mesleki konuya girmeyeceğim ama ünlü demeyeyim de büyük bir emtia firmasının sahiplerinden birisi bir randevu istedi. Buyur dedik, odaya geldi. Yanında böyle şık giymiş bir vatandaş. Adam yazılımcı. Dedim ya zamanı iyi değerlendirelim. Kahvelerimizi gelinceye kadar konuya girelim falan dedim. Ya dedi Sayın Başkan dedi, biz çok güzel bir enflasyon muhasebesi programı hazırladık. Bunun piyasa bedeli 4000 dolar. Bakın rakamları söylüyorum, 4000 dolar. Ya biz bunu 2000 dolara üyelerimize satalım. 1000 dolar da odamıza kalsın dedik, bir teklif için geldik.
Ya dedim üstad yani mutlaka çok değerli ama dedim biraz geç kaldınız. Biz dedim Türkiye'de bunun yazılımını yaptık, tüm meslek odasını dağıttık. Deyince adam kahve içmeden çekip gitmişti sevgili arkadaşlar. İkinci konu bu. Üçüncüsü yine çabuk unuttuğumuz bir konu var, Türk Ticaret Kanunu. Büyük bir heyecanla hatırlayın, o günleri ben çok iyi hatırlıyorum. Hatta o zamanın genel başkanı Tahir Sami ile birlikte yazıcı, ne yazıcıydı bakan, Ticaret Bakanı? Liseli Hayati
Hayati. Hayati.
Hayati Yazıcı, Hayati.
Yazıcı. Hayati Yazıcı o zaman Ticaret Bakanı biliyorsunuz. TOBB Başkanı Rıfat Bey ile birlikte Yücel Başkan da birçoğuna katılmıştı. Türkiye dolaştılar. Kanun anlattık büyük bir heyecanla. <clears throat> Hazırlıklar başladı vesaire bilmem ne. Hatta biz yine hatırlayın, TÜRMOB'un 3. büyük projesi olarak yine İstanbul'un özellikle bir proje bu. Bağımsız denetim eğitimleri. Bir gün TTK, 2 gün TFRS, 4 gün bağımsız. Öyle mi Halim Hocam? 45 bin katıldı. Büyük bir heyecan hazırlığı yaptık. Son bir ay kala hatırlıyorsunuz, iş dünyası çıktı. Ya dedi bu kadar denetime para mı verilir? Bu mali müşavirler bizi soyacak, sonuna çevirecek. Ve bugün çok acıdır, enteresandır. Kanun şirketlerinin şu anda denetçisi yok biliyorsun. Üçüncü büyük proje. Şimdi dördüncü bir proje daha var. Ben yine bunu heyecan duyarak hazırladım nokta. Bir e-ortam var arkadaşlar. Bakın bunu lütfen kimse göz ardı etmesin. Her ne kadar hayat normale dönse yüz yüze eğitimleri sonuna kadar katılıyorum ama her İstanbul metropolde veya Türkiye'de bir yere gidip gelmek gerçekten çok zor. Hayatımızda artık dijital eğitimler vazgeçilmez parça, bu herkes lütfen bir köşeye koysunlar. Şu anda toplantıları dijital ortamlarda yapabiliyoruz. Geçenlerde bir oda başkanıyla görüşmem lazım. Karadeniz'de bir başkan, Yücel Başkan biliyor. Gidemiyorum oraya, yeri söylemeyeceğim. Ya dedim başkan gel dedim, hemen sana Zoom'dan bir link atayım dedim. Zoom'da toplantı yapalım dedim. Ben oraya gitmeden toplantıyı gerçekleştirdim sevgili arkadaşlar. Hayat bir parçası bundan sonra. O nedenle biz TÜRMOB olarak bu pandemi döneminde bir e-taban oluşturduk değerli arkadaşlar. Tüm odalarımızın toplantı yapabilmesine, sanal sınıf açmalarına, eğitim yapmalarına. Ama bu arada da Sürgen Başkan Yardımcısı sevgili Ziyaettin Sanlı burada. Bu pandemide de Ocak ayından başlayan ve finale geldiğimiz noktada bugün artık son rötuşlar yapılıyor. Yaklaşık 230 tane eğitmen oluyor. Türkiye'nin dört bir yanı.
18 tane konu. Bıkıncaya kadar eğitim. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Şimdi meslek örgütü olarak neler yapabilirsiniz Sabri Başkanım? Sizin de ifade ettiğiniz gibi bence ilk önemli olan konu eğitim konusu. Eğitim olmadan mesleği sürdürme şansı var mı? Yok. Tabii ben size katılıyorum da yani işte beyanname ile ilgili maliyenin kapısına gitmiyorum. Doğru da bu da bir gerçek başkanlar. Kusura bakmayın. Yani meslektaşın burada bir sorunu varsa ister istemez meslek örgütü duyarlı olmak zorunda. Hatırlarsınız bazı gruplar var böyle WhatsApp'tan işte talep ettik, beyanname uzattık. Külliyen yalan, biliyor musunuz? Öyle bir şey yok aslında. Onların bir katkıları yok. Sistem zaten görülüyor. Sistem zaten takip ediliyor. Odalarımız aktarıyor. Odalardan gelen bilgi de tüm odalara aktarıyoruz. İster bu işler çözümleniyor. Şimdi böyle bir sürece bir girişi yaptıktan sonra gelecekle ilgili birkaç düşüncemi söyleyerek çok da fazla sözümü uzatmak istemiyorum. Şimdi TÜRMOB'un gündeminde bir algı vardı değerli arkadaşlar. Yücel Başkanım da başka bir dille ifade etti. Siyasi partinin arka bahçesi değil derken bir gruba mesaj gönderdi. O grubun kim olduğunu biliyorsunuz. Alınan alınır, alınmayan alınmaz. Ama TÜRMOB'un da böyle siyasette bir algısı vardı maalesef. Yani kimseyle bağ olmayan bir görüntüsü vardı. Biz pandemi dönemine rağmen tüm siyasi partileri ziyaret ettik arkadaşlar. Hiçbir ayrım yapmadık. Hatta İSPO'da başkanlığım döneminde bir siyasi partinin genel başkanını odaya davet ettiği linç edildi biliyorsunuz. Hala da ondan siyaset yapanlar var. Aradan kaç yıl geçti bilmiyorum ama en az 6-7 yıl olmuştur ziyaret konusunda. Gerek İstanbul Odası'nda gerek TÜRMOB'da hangi siyasi parti gelirse gelsin kapısı açık olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Ve öyle bir noktaya geldi ki vergi yasaları görüşülürken Sayın Sabri Başkanım artık TÜRMOB'un görüşü alınmadan yol yürümeye başladı. Ama ben bunların da yeterli olduğunu inanmıyorum. Neden? Bir bürokrasi var, siyaset var. Gördüğümü söylüyorum. Meclise gidip gelen bir arkadaşım olarak söylüyorum. Her ne kadar sorunları aktarmamıza rağmen sonuçta yukarıda küçük bir oda var. Nasıl bir odaysa bilmiyorum ama o karar vericiler var. Karar vericiler kararı veriyorlar, uygulattırıyorlar. Sevgili başkanım, işin acı tarafı bu. Şimdi dolayısıyla böyle bir süreçte bu algı yıkıldı mı? Yıkıldı. Yeterli mi? Yeterli değil. Niye anlatıyorum? Bakın sorunlarımızı çözecek tek bir yer var, o da parlamento. Maalesef parlamentoda çok böyle siyasetli konuşmayı sevmiyoruz ama yıllardır siz de bu mutfağın içindesiniz, Sayın Lisanlı da öyle. Hep avukatlar çoğunlukta olmuş değerli arkadaşlar.
Yani iş mali müşavire geldiği zaman oradaki bir kas sizin her türlü olayınızı engelleyebiliyor. Benim gönlümden geçen, benim böyle bir gelecekle ilgili planlamam da yok. Çoktan kapattığım bir defter olduğu için söylüyorum bu konu. Ama siyasette ne kadar çok arkadaşımız olursa belki de sorunların çözümünde masaya daha iyi vurabilecek süreçler oluşacağını düşünüyorum. Biraz geçmişe gittik, biraz Mahmut Başkanım öz eleştiri yaptı. Burada da ben de bir öz eleştirilerle konuşmamı tamamlamak istiyorum. Yani sorsalar neleri başaramadınız? Ben başarılanlar konusunda yorum yapmak istemiyorum. Herkes neyin ne olduğunu, nereden nereye gittiğini çok iyi görüyor. Buralarda bir sıkıntı yok. 3 tane konu benim için bir problem arkadaşlar. En azından gerçek anlamda mücadele ettik, tam da edilmediğini inandığım 3 tane temel konu var. Bunun bir tanesi 5'e 4 konusu. Maalesef 5'e 4 konusunda kim alınır, kim alınmaz hiç benim için bir önemi yok. 5'e 4 konusunda seçtiğimiz zeminler dahil hiçbirisi bunun kavgasını vermedi. Biz de verdirtmedik. Bu anlamda öz eleştiri anlamında söylüyorum. Bu bir demokrasi ayıbı ya. Yani 120 bin meslek camiasında işte 2500 İstanbul, 5000 yemin var. 5 kişiyle temsil ediyor. 115 bin kişi 4 kişiyle temsil ediyor. Bu ayıp hiçbir meslekte yok. Hala da gündemimizde olan bir konu değil. Seçim zamanı broşürleri yazıyoruz 5'e 4'e, ondan sonra bir daha hatırlamak üzere bir sonraki seçime gidiyoruz. Demokrasiden bahsediyorsak bunun mutlaka çözümlenmesi gerekiyor. Bu birinci konu. İkincisi nispi temsil konusu değerli arkadaşlar. Burada benim dostlarım var. Lafımdan kimse alınmasın, darılmasın, üzülmesin. Üzülecek bir şey yok ortada. Ya şimdi nispi temsil öncesinde bizim birlik ve beraberliğimiz daha iyiydi değerli arkadaşlar. Daha güçlü olduğunu inanıyorum ben. Mesela 1996 veya 97'de Angarya'da hayır mitingini yapmıştık. Nispi temsil var mıydı? Yoktu o dönemlerde. Fındıklı'daki binamızdan çıktık, Taksim'e 3-4 bin kişiyle mitingi yaptık. Şimdi nispi temsille ilgili mücadele verdik. Doğru verdik. Abdullah Gül'e veto ettirdik ama maalesef tekrar meclise girdi, yasallaştıktan sonra ağzımız açıldı. Niye bunu önemsiyorum ben? Arkadaşlar bakın, dışarıdan bakıldığı zaman bu camia öyle tuhaf bir duruma geldi ki meslektaş adına bir şey istiyorsunuz. Arkadan öbür gruplar işte müdahale ediyorlar. Tam tersi çıkmasını sağlıyorlar. Peki niye güven duysunlar size? Sorarım yani.
Duymuyorlar zaten. Siz önce diyor birlik beraberlik olun diyor. Şimdi çıkıyor bir arkadaş en son genel kurulu diyor ki ya diyor matrah artırımına diyor TÜRMOB diyor dava açmalı diyor. Ama öbür taraftan camianın büyük bölümü aman diyorlar şunları da düzeltin diyorlar. Nasıl olacak bu işler arkadaşlar? İş dünyasında çıt yok. Başkan girmedi ama örneğin bugün bir şey yayınlandı e-tebligat SGK'da. Bizim WhatsApp gruplarımızda konuşuyoruz. Ne yapacağız diyoruz camiye. Ya şimdi bu çıkan tebligat, e-tebligat SGK'da mali müşavir özgü değil. Doğru mu arkadaşlar? Okuyun. Sirküler de yayınlandı. Biz TÜRMOB olarak da biraz sabahleyin yayınladık. Bakın sirkülerde mali müşavirin adı geçmiyor. Tamamen işverene ait olan bir şey. Bize ne kardeşim bunun hükümeti var? Basit bir örnek veriyorum Sabri Başkanım yani.
Aynen, esnaf odaları veya ticaret odaları uğraşsın yani. Biz niye uğraşalım yani?
Evet. Yani matrah artırımla ilgili sorun bizimmiş gibi bize dönüyor. SGK bir şey ki bize dönüyor. Ama nispi temsil boyutunu olmamış olsa şuna yanayız. Hakikaten konular tartışılsın, tabanda kendine boyunu değerlendirilsin. Ortak görüş halinde tek ses olsak var ya, inanın sağlar ilerler. Bu anlamda bu nispi temsil mutlaka kalkmalı. Ama yerine de şunun altını çiziyorum, mutlaka demokratik bir mekanizma kurulmak zorundadır. Farklı gruplara saygı duyduğumuz, onların düşünce ifade ettiği, somut örnek veriyorum, ticaret ve sanayi odaları modeli, biraz meclisler modeli bana göre akılcı geliyor, mantıklı geliyor. Bir model kurup bu işten kurtulmamız lazım. Üçüncü özeleştiri konusu bağımsız denetim konusu. Şimdi bağımsız denetim ne oldu arkadaşlar? Dedi ki arkadaşlar eğitimlere katılmayın dedi. Hatırlayın. Ne oldu? Bir grup içimizden arkadaşlarımız eğitimlere teşvik ettiler, katıldılar ve ondan sonra geri kalanlar da eğitime katılarak son dakikada olsa bağımsız listesini aldılar. Biz Sayın Başkan'la sevgili yol arkadaşım Yücel Akdemir'le bu belgeyi almadık. Doğru mu Başkan? Çünkü bu iş gençlerin dedik. Alanları eleştirmek anlamında söylemiyorum ha. Son ana gelmiş, eğitim konusu gündeme gelmiş olan. Biraz uzattım ama sevgili arkadaşlar, sonuçta böyle bir sürecin içerisinde yolumuza devam ediyoruz. Aslında baştan unuttuğum bir şey var. Sabahleyin yürürken bir mühendis arkadaşla sohbet ediyoruz. İnşaat mühendisi. Biliyorsun mühendis odaları 50'li yıllarda kuruldu. 50 küsur tam bilmiyorum yılını ama ya bizden 40 yıl önce kurulmuş. Ya dedim ki git dedim herhangi bir ilde bir inşaat mühendisi, zaten onların illerde oda değil şubedir biliyorsunuz. Ankara'da odaları vardı.
Bir git diyorum, kendi inşaat odana bir dedim manşur odası hazırla. Ya geldiğimiz kurum arkadaşlar gerçekten düşünen bir kurum. Yeterli mi? Yeterli değil. Bunun daha güzel noktasını da tek bir şey var. Dayanışmayla geçiyor. Birlik ve beraberlik. Geleceğe umutla bakacağız değerli arkadaşlar. Umutlarımızı asla yitirmeyeceğiz. 2022 Türkiye açısından, mesleğimiz açısından son derece önemli. 2023 daha da önemli. Bedel ödedik, bedel ödemeye de devam edeceğiz. Burada bir iş gününde bu kadar arkadaşın, sayılar için önemli değil. Bir tek iş daha önemli bizim açımızdan. Biz buradaysak ortak paydamız sadece meslek değil, bu ülkenin geleceği olduğunu yürekten inanıyorum. Eğer Mustafa Kemal'in kurduğu bu cumhuriyet farklı bir yere gittiği takdirde belki de bugün burada kadın erkek bir araya gelemeyecek. Bunu lütfen unutmayalım. Küçük hesapları bırakalım. Önce sağlık diliyorum hepinize. Huzur diliyorum ailenizde. Başarı diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar.
Evet saygıdeğer arkadaşlarım. Şimdi başkan çok güzel bir noktaya tanık etti. Dijital eğitim. Şimdi